Bu sene tabii ikinci sezonumuz olduğu için çok heyecanlıyız. Ha bir de bu sene inşallah seyirci alacağız ki o da mükemmel bir şey. Çünkü geçen sezon bütün sene boyunca Memduha'yı görmekten içim şişti.
Hazırız, hadi. Arkadaşlar bir sessiz. Aa! Sessiz.
Kaç seyirci alacağız?
on beş.
Ya ben Harbiye'de beş bin kişinin karşısına çıkmış adamım. on beş kişi mi gelecek buraya?
Nicelik değil nitelik tatlım.
Çok güzel. Çok iyi ya. Abi be, bir şey rica edeceğim. Ee, bir de bizi Kaan'sız çekebilir misin? Konserlerde kullanırız.
Tabii ki.
Ver abi keyfi.
Süper, süper. Yani Kaan'la çalışmak kolay, kolay diyebiliriz. Gerçi bir yazdıklarımızı yolladığımız zaman böyle bir acaba ne diyecek, şimdi gerilecek, bir çemkirecek mi paniği olmuyor değil. Ama yani bu panik de güzel bir şey, aksiyon oluyor, bizi e, itici kuvvet oluyor bize, güzel diyebilirim.
Bizim editör ekiple aramızda müthiş bir uyum vardır. Ben zaten hiç karışmam onlara. Onlar ne yapacağını çok iyi bilirler. Hiç öyle darlamam asla. Ee, abi ben bu şakayı revize yolladım size. Gelmedi mi?
Kaçta?
Üç buçukta sabaha karşı erken hemen aksiyon alalım sabah diye.
Yani ben uyuyordum o saatte, erken ya biraz.
Ne zaman ne yapacağı hiç belli olmuyor. Yani normalde mesai saatlerine dikkat eder ama gecenin üçünde, beşinde de bir şey yolluyor oluyor. Böyle bir kabus demeyelim de rüyanıza girebiliyor.
Ne kadar iyi olurlarsa olsunlar çok fazla erkek enerjisi vardı programda. Orkestra erkek, içerik ekibi full erkek. Ama bu sene biraz dişi enerji olacağı için çok mutluyum. Çünkü sevgili Ayşe Balıbey de içerik ekibimizde olacak.
Ben kısa süredir bu ekiple birlikteyim ama çalışmaktan çok mutluyum. Çünkü ben bu kadar uyumlu çalışan, bu kadar takım ruhuna inanan, bu kadar eğlenen bir ekip daha önce görmedim.
Ne kadardır ekiptesiniz?
altı saat.
Bütün kamera grubu beni duyuyor mu? Herkes interkomunun başında mı?
Ben eskiden televizyon izlerken hep televizyoncuları kıskanırdım. Böyle yönetmenim beni uyarıyor falan derlerdi. Derdim ki inşallah benim de bir televizyon programım olur da yönetmenim beni hep uyarır. Dedim dedim ve Allah beni çarptı sonunda.
Kaan'cığım biraz sağına kayar mısın? Oraya değil, diğer, diğer, diğer. Evet, oldu.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kim geliyor?
Sürpriz.
Bu sezon hem seyircilerimizi hem konuklarımızı bambaşka sürprizler bekliyor. Çünkü bu sene şey geliyor. Hı hı. Gerçekten geliyor. Alt Tarafı Bir Talk Show'un ikinci sezonunda hepinizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kaan Sekban'la Alt Tarafı Bi Talk Show yeni sezon bölümleriyle on sekiz Eylül'de Digiturk'te.